Ceziret El Hamra kasabası, Birleşik Arap Emirlikleri. 14. yüzyılda kurulan kasaba 1968 yılında bir anda terk edildi. Kasabada şu an 13 cami ve 300 aşkın ev bulunuyor. Kasaba sakinlerinin neden gittiklerine dair net bir bilgi bulunmasa da onlardan en kabul göreni hayaletler tarafından kovulmuş oldukları. Kasaba'ya ziyarete giden kişilerin evlerin içinden inilti sesleri duydukları kaydedilmiş. Kasabada yaşayan cinlerin de hayvan kılığına girip bir anda belirdikleri ve sonradan ortadan kayboldukları görülmüş. Kasabadaki bu garip seslerin yanı sıra gidenlerin gördüğü ürpertici görüntülerin sırrı hala çözülememiş.